Sen git oyna bol bol bir yerlerde. Şimdi Tinder Avcısı diye bir belgesel yayınlandı. Tamam mı? Netflix'te. Hı. Bunun içerisinde neler var? Son günlerde tüm dünyanın konuştuğu Tinder Swindler belgeselini hepiniz duymuşsunuzdur. Bir dakika, bu Simon'ı mı anlatıyor, şeyi mi? Belgeselin detayları var direkt olarak. Tamam. Tamam. Tinder avcısı alışılagelmiş dolandırıcı, dolandırıcılık hikayelerinden çok daha farklı, çok daha yok artık dedirten ve duygusal dolandırıcılık üzerine kullanılmış, kurulmuş bir planı anlatıyor. Ay çok sessiz geldi arkası. Müzik açsam olur mu arkada? Ben izlediğim şeyleri sizinle konuşmayı aşırı seviyorum. Hele ki böyle belgesel belgesel tarzı şeylerse e, daha da e, mutlu oluyorum açıkçası. Spoiler vardır. Haberinize bilginiz olsun şimdiden. Şuradan güzel playlistimi açayım. Şuradan başlayalım. Hı, çal arkada abi. Bu çok duygusalmış. Şu. Bu da çok şey. Ha. Ya yok mu ya böyle streaming mi? Neyse tamam, hadi bunda kalsın. Tamam okey, bu kalsın. Hı. Simon Levi'nin şu ana kadar kaç kadın dolandırdığı tam olarak bilinmese de ondan intikam almak isteyen üç kadın bu belgeselde yer alıyor. Hepsi Simon ile kurduğu bağ farklı olsa da on binlerce ve hatta bazıları yüz binlerce dolar dolandırılmalarına ortak noktalarıydı. Şimdi öncelikle Cecil'le başlıyoruz. Cecil'i ben size anlatayım isterseniz. Cecil Tinder kullanıcısı. Çok da seviyor işte Tinder'dan buluşmalar ayarlamayı, birilerini bulmayı, etmeyi, görüşmeyi aşırı seviyor. Cecil bir gün Tinder'a giriyor, bir bakıyor ki bir adam. Ay Allah'ım ama yani özel jetlerde, elinde prosu, en pahalı, en lüks mekanlarda geziyor. Ya ve Cecil de şuna çok inanıyor. Böyle hani bir prenses hikayesi vardır ya, bilir misiniz abi? Mesela Cinderella. Cinderella çok fakirdir. Ailesi tarafından hor görülmektedir. Ee, beş kuruşu yoktur. Ee, o yüzden Cinderella da dönemin şartlarında kendi kendine der ki Allah'ım bir yakışıklı bir zengin bir prens yok mu? Çeksin çıkarsın beni bu hayattan yapar Cinderella. Ve bir gün bir baloya gider. Tek bir şanstır o. Baloya gider. Baloda prensle tanışır. Dönüşte dönüşte ayakkabısını çıkartır. Yanlışlıkla düşürür mü artık? Ben kesinlikle ayak yaptığını düşünüyorum bu arada Cinderella'nın. Ee, kül kedisi işte. Ee, kesinlikle ayak yaptığını düşünüyorum. Bilerek ayakkabısını unutuyor arkada. Maksat prens bunu arasın bulsun diye. Şüphe uyandırmak için akıllarda. Daha sonrasında prens bunu ev, bulur ve evlenir ve sonsuza dek mutlu yaşarlar. Ha. Cecil bu hikayelere inanıyor abi yani. Cecil diyor ki bir gün ben Yakışıklı prensimi bulacağım. Çok büyük bir aşk yaşayacağım. Aşırı büyük bir aşk yaşayacağım ve onunla evleneceğim. Sonsuza dek mutlu olacağız. Cecil buna inanıyor, tamam mı? Ve bir gün bir bakıyor ki önüne özel jetlerden inmeyen, e, gayet de yakışıklı bu arada. Adam harbiden bence hoş bir herif. E, yakışıklı, tatlı dilli, e, sürekli olarak adam çat Amsterdam'da, çat İsveç'te, çat Norveç'te, çat Amerika'da. Adam böyle özel jetlerde takılan bir herif, tamam. İlk buluşmada Cecil bununla buluşuyor abi. Çok lüks bir otelde buluşuyorlar bu arada. Aşırı lüks bir otelde buluşuyor ve Simon göründüğü gibi çıkıyor. Yani hiçbir şey yok. Farkı yok Simon'un Tinder'da gözüktüğü halinden. <clears throat> Ecincim hoş geldin. Simon Fan Club. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Adam aynı göründüğü gibi çıkıyor. Hatta Simon da o gün diyor ki ya diyor biz bugün özel jetimle beraber İngiltere'ye gideceğiz. Sen de gelmek ister misin? Daha ilk gün bak. Daha ilk kez buluşmuşlar. Türk kadınlarının izlerken nasıl anksiyeteler geçirdiğini ben tahmin edebiliyorum bu arada. <laughs> Çünkü şundan yüzde yüz eminim, biz öyle bir korkuyla büyütülüyoruz ki e, mesela biz o otelin lobisinden başka herhangi bir alana gitmezdik bile. Ama Cecil diyor ki tamam, ben de hemen eşyalarımı toplayayım. Alıyor şoförüyle beraber gidiyorlar. Eşyalarını topluyorlar Cecil'in. Cecil o gün İngiltere'ye gidiyor. İngiltere'ye de kimi götürüyorlar biliyor musunuz? Kızı. Simon'ın bir kızı var. Simon'ın kızın annesi de hatta onlarla beraber özel jete biniyorlar. İngiltere'ye iniyorlar. Orada bir otele gidiyorlar. Otelde birlikte oluyorlar. Ertesi günde ayrılıyorlar. Herkes memleketine dönüyor. Sonra tekrardan konuşmaya başlıyorlar. Okey. Simon sevgili Cecil'i görmek için özel e, jetle bir anda yanına gidiyor ve onun eve çıkmak için planlar yaptığından bahsediyormuş. Gel zaman git zaman Simon diyor ki bu iş artık ciddi bindi, ben seninle ciddi düşüyorum. Bize bir ev bak. Ev tutalım. Bütçemiz diyor on beş bin dolar evi tutmak için. Aynı zamanda sürekli olarak evlilik vaadinde bulunuyormuş. Anlayacağınız Cecil'i kendisi tamamen bağlayana kadar Liv Liv isimli elmasların kralı olarak anılan İsrailli iş insanının oğlu olduğuna iyice ikna etmiş. Adam da bu arada adı Simon Leviev olarak geçiyor. İsrailli çok büyük bir elmas şirketinin sahibinin oğlu gibi gösteriyor kendini herif. Plan istediği gibi işlemeye başlayınca da bir gece koruması olarak tanıttığı Peter isimli kişinin kendisini korumaya çalışırken vurulduğu anları onunla paylaşmış. Gecenin bir vakti herif mesaj atıyor. Diyor ki her şey çok kötü. Peter vuruldu. Düşmanlarım e, eğer olmasaydı beni öldüreceklerdi. Ben bu gece ölebilirdim. Ama diyor kurtuldum.
Görüntüler bunlar. Ve şöyle düşün. Ambulansın içinde falan videolar var. Adamın kafası kanarken fotoğrafları var. Ee, böyle panik içerisinde falan ses kayıtları mes kayıtları gönderiyor. <clears throat> Ve işte dolandırıcılık bu andan itibaren başlıyor. Diyor ki ben çok büyük bir risk altındayım. Düşmanlarım beni takip ediyor. Benim bulunmamam için kendi adıma hiçbir işlem yapmamam gerekiyor. Ama şöyle düşün yani. Bir ay, bir buçuk ay boyunca, bir ay, bir buçuk ay boyunca herif sürekli şöyle. Özel jetler, en lüks oteller, en lüks mekanlarda yemekler. Öyle böyle değil ve Cecil'le sevgili bu herif, tamam mı? Cecil bunda sevgili yani. iki üç aydır sevgililer ikisi beraber. <clears throat> Ha, Acun Ilıcalı gibi. Gerçekten Acun şey gibi. <laughs> Gibi Cecil'le ilişkimiz açık çıktı. Adam da diyor ki benim diyor hiç bulunmamam için bana diyor hani bir süreliğine, hani bunu çok utanarak istiyorum ama bana diyor bir süreliğine kredi kartını e, kendi adına bir kredi kartı çıkartıp sıfırdan bana verebilir misin? Cecil de diyor ki ay tabii ki de diyor sevgilim yani bu adam benim diyor. Bana diyor o kadar harcama yaptı, ben gideyim diyor kredi kartımı çıkartmayayım şimdilik vereyim. Gidiyor veriyor kredi kartını. Herif sürekli bloke yiyor bu arada. Kadın sürekli olarak bankayı arıyor. İşte diyor ki bu işleme onay verilmemiş bilmem ne falan filan. Bak tek bir günde yirmi bin dolar harcıyor herif. Tek günde. Gün gün. Bir günde adam yirmi bin dolar yiyor. Eziyor yani. Anladın? Hayal edebiliyor musun tek günde yirmi bin dolar harcadığını? Heh, oha değil mi? Vay ölen ben. <laughs> Tam vay ölen benlik. İşte diyor ki ay diyor kredi kartı limiti yetmiyor yetmiyor yetmiyor. En sonunda ne yapıyor? Sahte bir maaş bordrosu hazırlıyor. Sanki kız elmas şirketinde çalışıyormuş gibi. O elmas şirketinden bir maaş bordrosu hazırlatıyor. Maaş bordrosu doksan beş bin dolar. Kredi kartının limitini arttırıyor mu banka? Bankayı kandırıyor herif, bankayı. Heh, adam bankayı kandırıyor abi. Bankada diyor ki okey o halde sizin biz kredi kartı limitinizi arttıralım. Kredi kartı limitini arttırıyorlar kadının. Daha sonra Simon diyor ki benim acil nakite ihtiyacım var. Çünkü nakit takip edilemez. Kız diyor ki işte yirmi beş bin dolar lazım acil diyor Simon. Kız diyor ki nereden bulacağım ben o parayı? Git kredi çek diyor. Gidiyor kız kredi çekiyor mu yirmi beş bin dolar? Amsterdam'da bu yirmi beş bin doları vermeye gidiyor. Hmm, dinle, bitmiyor ki hikaye. Daha Cecil'deyiz öyle düşün. Bekle şimdi. Cecil'in Amsterdam'da yirmi beş bin doları vermesinden nereye zıplayacağım izle şimdi. Adam öyle profesyonel.
Cecil gidiyor bir otelde yirmi beş bin doları veriyor. Aniden Peter arıyor, diyor ki işte geliyorlar, bizi takip etmişler. Lanet olsun, şöyle olacağız böyle olacağız bilmem ne yapıyor. Diyor ki alelacele benim hemen gitmem lazım, seni seviyorum şöyle böyle diyor. Simon'ın turizm gidiyor ama kadın nasıl korkuyor? Çünkü ışıkları kapattırıyor, garip garip hareketler yaptırıyor <laughs> böyle bir kadına. Cecil dönüyor memleketine. O gece Simon bir başka kadın var. İşte Pernilla. Burada hikaye Pernilla'ya geçiyor. Çünkü Pernilla Amsterdam'da yaşıyor. Tam olarak bu olayların yaşandığı gece Pernilla Simon'a mesaj atıyor. Diyor ki aa diyor Amsterdam'a mı geldin? O da diyor ki evet Amsterdam'dayım. Pernilla diyor ki e bu gece ne yapacaksın? Full party diyor. Vur diyor partiyi güm güm. <laughs> Bahar'ım hoş geldin. Hoş geldin. <clears throat> Bahar bu arada saçın çok güzel olmuş. Bayıldım görünce. Pernilla ile de Tinder'dan tanışıyorlar ama Pernilla ile sevgili değil. Pernilla ile arkadaş. Ben bu hikayede ee, en kanmaması gereken ama kanan ismin Pernilla olduğunu düşünüyorum. Ya çünkü duygusal as ya şöyle bir arkadaşlık bağları var ama duygusal bir bağları yok abi. Yo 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 arkadaşlar, Pernilla ile bayağı yakın arkadaşlar. Hiç şey yok. Pernilla'yı da dolandıracak, bekleyin. Sonra işte bütün bir yirmi beş bin doları Pernilla ile eziyor. O sırada Cecil'e diyor ki tekrardan bana şey atman lazım, para göndermen lazım. Cecil bir daha kredi çekiyor, bir daha gönderiyor. Bir daha kredi çekiyor, bir daha gönderiyor. Sürekli de Cecil diyor ki ne, hani ne zaman bana parayı gönderebileceksin? Gidiyor buna çek falan yazıyor. Çek karşılıksız çıkıyor. Cecil o noktada uyanıyor. Ama Cecil'in parasıyla kimlerle takılıyor? Bir numara Pernilla. Gidiyor Pernilla'yı gezdiriyor, ediyor. Ee, Yunanistan'da adalara madalara gidiyorlar. Orada en zengin, en lüks mekanlarda takıyorlar. O sırada bir bakıyor ki Pernilla bunun Rus bir manken sevgilisi var. Ya. Ama Norveçli Cecil de hala kenarda duruyor. Norveçli Cecil'in parasıyla hem Pernilla'yı hem Rus manken sevgilisini besliyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Hikaye burada da bitmiyor. Daha sonrasında ne yapıyor? Bu sefer Pernilla'ya aynı bahaneyi uyduruyor. Pernilla diyor ki hayatım tehlikede, düşmanlarım var, düşmanlarım beni yakalayacak, şöyle olacak, böyle olacak, bana yardımcı olur musun? Pernilla'nın da bankada bir parası var, belli bir miktarda. otuz bin dolar kadar. otuz bin doları gönderiyor. Normalde kendisine ev almak için biriktiriyor parayı. Gönderiyor otuz bin doları Simon'a. Bitiyor mu burada? Bitmiyor. Simon bunu geri ödemiyor. Geri ödemediği gibi bir daha Pernilla'dan para istiyor. Pernilla da bir daha kredi çekiyor. Gidip kredi çekiyor Simon için. Simon'un hani e, hayatı tehlikede. Onun için benim diyor Simon'a yardımcı olman lazım.
Ben bu arada ilk ilk kısma kadar, yani ilk kısma şey oluyorum böyle hani. Ya çok duygusal bir bağ kurmuşum. İşte o da bana harcamış etmiş, elimi cebime attırmamış. Hadi diyorum belki ilk seferinde yaptım bunu. Ki biliyorsunuz ben ben yapmam. Ben yapmam. Benim canım var, benim paramı alma. Ben öyle bir <laughs> Ama abi ikinci seferine ben derim ki yani kusura bakma bende de yok hacı. Yani hacım kusura bakma. Şahsım adına söylüyorum, bende de yok derim. <laughs> Sonrasında abi Pernilla da para göndermeye başlıyor buna. Pernilla da bankalara şey oluyor. Heh, borçlanıyor. Belgeselde yer alan Simon'ın yakalanmasını sağlayıp ondan bir de en intikam almayı başaran tek kadın Eileen Charlotte. Simon ile sevgiliyken Cecil ve Pernilla'nın Simon'ı yakalamak için işbirliği yaptığı gazetelerle iletişim kuran Eileen, Simon'a çaktırmadan onun yerini ifşa edip yakalanmasını sağlayan kişi. Mevzu şu, e, gazetelere düşüyor bu haber. Norveç gazetesi, bir Norveç gazetesi haber yapıyor, Facebook'ta haber yayılıyor. E, bu kadın da bir gün tam uçağa binecekken bir bakıyor ki açtığı Facebook gönderisinde sevgilisi. Sevgilisi. Ki bu kadın da çoktan Simon için kredi çekmeye başlamış. Çoktan ona para vermeye başlamış, etmeye başlamış. yüz elli bin dolar olması lazım. Şeyin iki yüz elli milyon dolar Cecil'in. Cecil iki yüz elli milyon dolar. iki yüz elli bin dolar. Çok özür diliyorum, milyon dedim. Çok çok pardon, çok pardon. iki yüz elli bin dolar Cecil. iki yüz bin dolar Pernilla. yüz elli bin dolar Eileen. Arada ne gibi mağdurlar var daha bilinmiyor bu arada. Daha arada bir sürü mağdur olduğu düşünülüyor. <clears throat> Bu arada işin garip tarafı Simon çok daha önceden aynısını yapıyor, yakalanıyor ama serbest bırakılıyor. Çünkü mahkemeler hep diyor ki kendi rızalarıyla vermişler kartlarını. <clears throat> Abi ben daha kocamı on bin lira dolandıramadım. Ne yüzü <laughs> Zaten bunu izledikten sonra böyle yanındakine bakıp böyle alnından falan öpmek istiyorsun <laughs> yani gerçekten. He. Ee, daha sonrasında bu kız bakıyor haberi falan filan ve anlıyor. Simon'un dolandırıcı olduğunu anlıyor. Ama ne yapmıyor? İletişimi kesmiyor asla Simon'a. Simon'a diyor ki hep Gucci giyiyor adam, Prada'lar giyiniyor, saatler en pahalıları. Ee, diyor ki kız ya diyor hani ben artık kredi çekemiyorum, bankalara kredi vermiyor. İstiyorsan bana kıyafetlerini ver. Ben onları online sitelerde satayım senin kıyafetlerini. Ee, oradan gelen parayı sana vereyim.
Bir gece gidiyor yanına, bütün kıyafetleri alıyor. Simon nasıl deliriyor ama o ses kayıtlarını falan dinlemeniz lazım. Paramı ver, lanet olsun, gönder paramı, bütün kıyafetlerimi aldın. Nasıl hiç satta, hiç nasıl hiç satamadın da şöyle oldu. Bu Aylin buna beş kuruş bile göndermiyor abi. Ama dolandırıyor sonuçta bunu. Beş evet. Beş parasız pansiyonlarda kalmaya başladıktan sonra kadınların dayanışmasıyla tutuklanan Simon Leviev İsrail'de işlediği suçlardan dolayı on beş ay hapis cezasına çarptırılıyor. Ancak beş ay sonra salıveriliyor ve eskiden çok daha arsız bir şekilde gösterişli hayatını yaşamaya devam ediyor. on beş ayın beş ayını yatıp çıkıyor Simon. Ve şu anda eskisinden çok daha iyi bir hayatı var. Çok çok daha iyi bir hayatı var. Hatta ücret karşılığında iş tavsiyesi verdiği bir site bile kurdu. Şu anda İsrailli bir manken ile birbirinden pahalı otellerde yemek yiyip Bentley ile Ferrari arasında kararsız kaldığı bir hayat yaşıyor. Aynı zamanda Instagram hesabından da bu lüks hayatı paylaşmaya devam ediyor. Aa bakayım. Nerede bunun Instagram hesabı? Aa bir de suçlamaları da asla kabul etmiyor. Hatta Netflix'e diyor ki hani bu belgeseli yapacaksınız. Ee, ama diyor bilin ki bedel ödeyeceksiniz diyor. Ya. Bedel ödeyeceksiniz diyor. Cecil dolandırıcılığa karşı insanların bilinçlenmesini sağlamak için konuşmalar yapıyor ve Simon'ın kendisine bıraktığı yüz binlerce dolarlık borcu hala ödemeye çalışıyor. Pernilla'da ev almak için biriktirdiği parayı Simon'a verdiği için şu an hala o parayı yerine koyabilmek için çalışıyor. Ayrıca da on binlerce borcu bulunuyor. Nasıl hikaye? Abi inanılmaz bir dolandırıcılık ağı bu arada. İnanılmaz. Ve bak şimdi size korkunç bir detay geliyor. Hazır mısınız? Cecil en sonunda artık bankaları arayıp diyor ki ee, bir dolandırıcı tarafından dolandırıldım. Geliyorlar işte ediyorlar falan filan. Ee, başından geçen olayları anlatıyor. Bu bankada çalışanlar da bir resim gösteriyorlar. Diyorlar ki bu şahıs mı dolandırdı sizi? Evet diyor. Hmm diyor, bakın dolandırıcılar bu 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 kadınları da zamanda dolandırdı diyorlar. Bakıyor ki orada sarışın bir kadının fotoğrafı. Dolandırılan kadın kim? Çocuğunun annesi. üç yıl önce dolandırılmış, hala görüşüyor Simon'la. Bunu bildiği halde Cecil'i uyarmıyor o gün.
Hani Cecil ilk gün İngiltere'ye binip gitti ya uçakla. O özel jette bulunan kadın. Nasıl? <clears throat> Nasıl? Ya. Ya bir şey söyleyeceğim burada. Kyle Laura zaten e, şimdi dolan... Mesela bu kadınlara hiç kimse şunu diyemez. Bu kadınlar salakmış. Kimse diyemez bu arada. Sebebini söyleyeceğim size. Çünkü şöyle düşün. Bir buçuk iki ay boyunca o lüks hayatın içinde yaşıyorsun. Özel jetlerdesin. En lüks arabalardasın. Gittiğin her yerde tanıyorlar adamı. Herkes işte hoş geldiniz Bay Lew, nasılsınız, aynısından mı falan filan diye soruyor. Yani o hayatı yaşıyorsun ve bunu kısa bir sürede yaşamıyorsun, anladın mı? Uzunca bir süre yaşıyorsun yani bunu. Hmm. Bir de herif öyle bir manipüle ediyor ki yani şu, ya kadının iki üç aylık sevgilisi var. Ki işte yok ev bak, yok bilmem ne carçurt çekiyor yani. Adam senaryo kurmuş. Adam müthiş bir senaryo kurmuş bu arada. Yani gerçekten herifi tebrik etmek lazım. Çünkü şöyle bir ilginç var. Yüzünde meymenet de var herifin. Tinder'dan mı banlanmış? İlk olarak Simon'ın Tinder'dan banlanmasıyla başlayalım. Variety'de yer alan bir bilgiye göre Simon şu anda herhangi bir mail adresiyle de olsa Tinder'a ulaşamıyor. iki bin yirminin Aralık ayında Simon Leviev küçük bir dolandırıcılık daha yapıp aa, Covid aşısını erken alabilmek için sağlık çalışanı gibi davranmış. Aa! Benim bankaya kırk bin dolar borcum var. Ver sen onu kapatayım sonra da yüz elli bin dolar çekeyim diye neden <laughs> çıkmamış? Belgesel yayınlandıktan iki gün sonra Simon Instagram hesabında bir paylaşım yapıp yaşananları kendi tarafından anlatmaya hazır olduğunu belirtti. Ay ne olur anlatsana. Allah adı verdim, bir anlatsın ya. Ay lütfen anlat. Ne senin tarafı ne? Bir de bu hikayeyi benden dinleyip mi yapacaksın gerçekten? Ne senin hikayen acaba? Ne olabilir abi hikayesi? Aa! Adama bak yani. Anlattı YouTube kanalı varmış. Allah aşkına bir onu çevirsin baştan aşağıya. O hikayede bir yapımcı <laughs> satar. Vallahi satar. Gerçek hayatta elmas kralı olan Lev Leviev Simon oğlu gibi davrandığı için yakın bir zamanda İsrail polisine bir şikayette bulundu. Allah razı olsun. Sağ ol abi gerçekten.
L D Diamonds ise Simon'ın açıklamalarından dolayı oldukça şikayetçi. Simon'ın açıklamaları şirketin duruşuna zarar verdiği için bu durumdan memnun değiller. Simon geçtiğimiz aylarda kendisine yöneltilen suçlamaları kesin bir dille reddetti. Deli ediyor beni herif. Bu kısa paça beni deli ediyor arkadaşlar. Bak gerçekten. İstediğim ismi seçmek gibi bir hakkım var. Kendimi hiçbir zaman kimsenin oğlu olarak göstermedim. Ha. Ama insanlar hayal güçlerini kullanmışlar. Bu süreçte kalpleri kırılmış olabilir. Kadınlardan tek bir kuruş bile almadım. Benim şirketimde eğlendiler ve benim paramla dü- e, dünyayı görüp seyahat ettiler. Ya sen inanılmaz bir insansın sen ya. İnanın arsız bir de. Bir de arsız ve yüzsüzsün. Beni daha da delirtiyor senin bu arsız ve yüzsüzlüğün. Aa. Simon Leviev iki bin on dokuz yılında İsrail, İngiltere, Danimarka, Almanya, İsveç ve Norveç'te aranıyordu. Simon kendisine verilen on beş aylık cezanın sadece beş ayını çekti. Serbest bırakılması ise pandemide hapishane nüfusunu azaltma programının bir parçasıydı. Ya bu adam salınır mı abi? Bu adam ülke dolandırır lan. Ülke ülke. Memleket dolandırır bu. Öyle bir tip çünkü bu. Fakat Tinder Swindler'da bu durum Simon'ın E R indiriminden faydalanarak çıktığı yer alıyor. Simon üç ay önce emlak, emlak üzerinde uluslararası uzman olarak bir röportaj. Ben size söyleyeyim, çok iyi bir manipülasyoncu yüksek ihtimalle. Çok iyi bir böyle manipülatif birisi. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Makalede Simon otuz bir yaşında olmasına rağmen yirmi dokuz olarak yer alıyordu. Bu tabii ki Simon'ın yirmi dokuz yaşında bir emlak uzmanı olarak verdiği tek röportaj değil. Aa! Başka bir tane Netflix'te biyografisinin yayınlanacağı... Gördük biyografini reis. Gördük. Aldık biyografini, merak etme. Hepimiz gördük biyografini. Manyağa bak. Simon'ın babası Yohanan Hayut, El Al Hava Yolları'nda hamambaşı. iki bin on dokuz yılında onu Simon Leviev olarak tanıtmak suçuyla polis tarafından sorgulandı. Avukatı ise bu sorguda hakkında yöneltilen model Kate Connin bir dönem Simon'la birlikteydi fakat sonrasında ayrıldılar. Aa!
Kızım salak mısın? Nasıl inanabiliyorsun? Hamambaşı ne işle meşgul oluyor? Hı? Benim enayilik seviyem. Aa. Vatos panik. Belgeselde listelenen web sitesine erişmeye çalıştığınızda Simon'un iş tavsiyeleri verdiği sitenin artık yayında olmadığını görebilirsiniz. Pernilla belgeselde Simon tarafından dolandırılan kadınlardan bir tanesi şimdi iflas etmiş ve annesiyle yaşıyormuş. Hala uğraşıyorum. Hayatımın en büyük ihanetiydi. Simon benim arkadaşımdı ve hayatımı mahvetti. Dolandırılan bir başka kadın olan Selin ise diğer insanlara tavsiyeler veriyor. Yardıma ihtiyacınız var. Utanmayın, açık olun ve lütfen şikayet edin. Bu arada Pernilla ile Sesil aşırı yakın arkadaşlar şu anda. Şeyma Subaşı'nınkinin dolandırıcı olduğu kesin miydi ya? Nasıl? Hmm. Hahambaşı. Hamambaşı değil. Tamam, ben diyorum hamambaşı ne? Hmm. Öyle haberler çıkmıştı ama bilmiyorum. Sanmıyorum öyle olduğunu. Ve son olarak The Sin, The Fun with Cats yapımcısı tarafından yönetildi. Teşekkürler. Hala inanılmaz geliyor ya. Hala inanılmaz geliyor. İdolüm Simon. <laughs> Ben yapamam abi mesela. Yani durum ne olursa olsun birini dolandıramam. Gerçekten dolandıramam bu arada ya. Simon abiden el almak lazım ama tersi yönde tabii. Bismillah. Instagram'dan banlanmış, e, Tinder'dan da banlanmış ama inanılmaz bir herif ya. Gerçekten inanılmaz bir herif. Kurduğu ağa bak yani adamın. Birinden alıyor, öbürüne veriyor. Sonra ona verdiği için öbüründen alıyor öbürüne, öbüründen alıyor öbürüne. Hmm. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ay bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Haskaloğlu'na benziyor bu arada. İnanılmaz. Aynı gün millete aynı videolar atıyormuş bu arada ha herif. Tabii. <clears throat> Anneme ayıla bayıla <laughs> anlattım çocuk. İnanılmaz ya. Bu kızın adı neydi? İsrailli mankenin. Her şeyini kapatmış, her şeyini. Her şeyi ayyuka çıktı yani çünkü. Her şey ayyuka çıktığı için adamın. Hmm. Ya mümkünse yani Tinder, Swindler herkes izlesin ki yarın bir gün bunu görürseniz eğer dolandırıcılığınızı anlayın. <laughs> Anladınız mı? Bir de şey çok kötü abi. Yani dolandırıldığını öğrendikten sonra şunu öğreniyorsun ya, o da çok korkunç. Mesela senden önce de bir başka kadının parasını almış. Sen o parayla o lüks hayatı yaşamışsın yani. Çok kötü. Çok kötü. Ben internet e, sitelerinden en azından mesela Tinder, Minder gibi direkt böyle niyetin açık olduğu sitelerden e, düzgün bir şey yaşanılabileceğine ben hiç inanmıyorum abi. Benim o konuda inancım sıfır yani. Hatta ben genelde aslında internet üzerinden böyle çok e, nasıl söyleyeyim? Çok böyle sağlıklı şeyler kurulabileceğine aşırı inanmıyorum. Aşk ilişkisi açısından en azından. Ya birkaç kere yüz yüze falan görüşmek lazım. Birkaç kere. Mesela Cecil ya neden hemen neden hemen aşık oluyorsun ki? Equinox Bey'ine hoş geldin. Night Lover efendim onlara göndermiş. Poeti T V senin güzelliğine aşık olma.